Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl arabanızı Squid Game çizimi yapacağınızı göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Buradan buraya geliyorsunuz. Bu yuvarlağı alıyorsunuz. Böyle kırmızı yapıyorsunuz bunu. Uzatıyorsunuz birazcık. Biraz kötü olabilir. O yüzden ilk çizimimiz zaten. Şöyle ayarlamanız lazım. Öyle kolay değil. Bu yeter. Böyle koyalım. Sonra buraya geliyorsunuz. Şöyle bunu alıyorsunuz. Biraz daha uzatalım bence. Tamam, bu yeterli. Bunu alıyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. Böyle adam çizimine geldi. Şimdi bunu tekrardan koyuyorsunuz ama böyle siyah yapıyorsunuz bunu. Böyle biraz küçültüyorsunuz. VTR'e şöyle yaptınız. Şu an burada ince bir çizgi var bak. Kare var yani. Bunun uzunluğunu ayarlıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra kareyi alıyorsunuz. Dediğim gibi uzunluğunu yapıyorsunuz. Kısaltıyorsunuz. Bu kadar yeterli.
Yapıyorsunuz böyle. Sonra bir tane daha çizgi yapıyorsunuz. Kollarının ayrıca olacak. Şöyle. Böyle yaptınız. Nasıl? Ha, tamam. Şimdi buraya yapıyorsunuz. Buradan şöyle. Bunu seçiyorsunuz. Sonra bunu yan çeviriyorsunuz. Arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorsunuz. Ayarlamanız gerekiyor. Sonra bir tane daha yapıyorsunuz. Yaptınız. Şimdi buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bakın göstereyim şöyle. Ya yuvarlak alıyorsunuz. Ya böyle alabiliyorsunuz. Ya da böyle isterseniz. Ya da kare yapabilirsiniz. Şöyle. Hangisi daha güzel yorumlara bekliyorum. Sizi de çok öpüyorum. Squid Game çizimi bu kadardı. Yani çok kolay. Siz de hemen yapabilirsiniz. O zaman hadi görüşürüz.